E, elma.
Kızlar oyun mu oynuyorsunuz siz?
Evet, çatlak patlak yüz yuvarlak oynuyoruz.
Aferin kızlarıma. Ben dedim ki acaba benim kızlarım sıkılmış mıdır?
Evet, sıkıldık.
Sizinle değişik bir oyun oynayalım mı? Bakın baloncuk makinesi. Alın bakalım. Aa! Kim yapacak? Aa, Eslem kızdı. Hayır sırayla ama.
Açamadım.
Açamadın mı? Eslem bir de sen dene, açılacak mı bakalım.
Aç.
Eslem şimdi çok güçlü. Çekil bakalım. Bak o da açamıyor. <laughs> Eslem açamıyor musun?
Sen aç, sen aç ya da ben açayım.
Ver bakalım.
Ben açabilirim.
Dur.
Al.
Oo, Alya açtı.
Ben de.
Yakala Eslem, baloncukları yakala.
Sen baloncukları yakala.
Aa!
Ben yaptım. Ben de, ben de. Ben ben de.
Eslem baloncukları yakala. Size dev gibi baloncuklar çıkaracağız şimdi.
Ben de. Ben de.
Kızım ağlama.
Ben de. Ben de.
Ay bir sürü baloncuk çıktı Ali Eslem.
Ben de.
Ali vermiyor mu? Tamam gel şimdi sırayla gel gel Alya'dan al. De ki ablacığım verir misin de.
Vermem.
Ver kız onu. Ver onu. Eslem'e ver şimdi, Eslem de oynasın. Eslem git al, koş çabuk. Çabuk. Tamam kızım kavga etmeyin. Tamam tamam birlik. Ay inanmıyorum. Ver ona baloncuk makinesini. Siz ne biçim oynuyorsunuz?
Dur de.
Tamam tamam o zaman Eslem'e ver ki baloncuk olsun.
Bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Tamam bir kere bir kere hadi.
Yap.
Ay <laughs> bak bana bak bana nasıl üflüyorsun.
Yapıyorum.
Eslem'den baloncuk çıktı.
Ay, ay, bitiyor, bitiyor. Tamam tut. Bir şey yapacağım ben.
Hayır köpük yok. Hayır öyle yapılmaz. Ver onu bana. Ver dökülecek.
Ay bana.
Kız hayır Alya Alya. Kızım köpük yapılır mı öyle?
Bana bana. Bana. Bana bana ver.
Ver Eslem'e ver. Hayır sıra Eslem'de. Ver bana. Ay ver bana, vermiyor bana ya. Ver kız bana. Eslem yardım etsene, vermiyor bana. Ver şunu. Gülme.
Evet.
Aa, dökülüyor dökülüyor dökülüyor. Aa! Alya biraz döküldü.
Birazcık daha dökeyim mi?
Sakın. Cadı.
Onu at ama ben
Bak şimdi Eslem'de kapağı var. Makinesi Alya'da.
onu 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 at yere at, ben sana vereyim. Olur mu?
Bak. Ah! Aa kandırdı. Eslem ay. Tamam kalk kalk.
Bitiyor, bitiyor.
Tamam kalk bir kere. Alya seni kandırdı mı? Ali inanamıyorum sana kızım. Kızı niye kandırıyorsun? Bücür cadı. Eslem sen nasıl kandın kızım ya? Bak Eslem baloncukları yakalıyor hala.
Şöyle ben de. Anne, şöyle ben de.
Yeter.
Aya, aya bitiyor.
Alya hayır o Eslem'i ver onu. Bak.